Arkadaşlar herkese merhaba. Yeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerleyiz. Bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bu videoda Belediye Binası on altı Klan Savaş Ligi'nin son gününün saldırılarını yapacağız sizlerle birlikte. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bir hatırlatma yapayım. Köy incelemeleri videosu çekeceğim. Dilerseniz bu videonun altına köyünüzün etiketini bırakın. bir, iki tane, üç tane. Yarınki videomda direkt üç inceleme çekerim arkadaşlar. bir iki tane falan videonun arasına sıkıştırırım. Hani problem olmaz. Buradan hazır gelmişken iki yüz yetmiş beş yıldıza da şunları alalım da. Unutuyorum sonra video dışında. Tam videoda aklıma geldi. Alayım bari. Köy incelemeleri videosu çekeceğim arkadaşlar. Hop, maç kolik. Çık abi aradan. Köy incelemeleri videosu çekeceğim. Köyünüzün etiketini yorumlar kısmına etiket olarak bırakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda, yani yarınki çekeceğim videoda muhtemelen köyünüzü araya sıkıştırırım, incelerim arkadaşlar. Hemen girer girmez, başlar başlamaz bırakırsanız tabii ki o da. Bırakmazsanız yapacak bir şey yok. Ama tabii bıraktığınızda her türlü inceleme videosu çekerim arkadaşlar. Hani hiç problem değil. Ne zaman izlemiş olursanız olun zaten yorumlar gelecek arkadaşlar. Bildirimler gelecek. Ona göre bir inceleme çekeriz. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bu arada şeyden de bahsetmek istiyorum. Ganimet kasmada sıkıntı çekiyor musunuz? Hangi kupa aralığında falan kasacağınızı biliyor musunuz? Bilmiyor musunuz? Bilmiyorum. Şu an belediye on altıdayız. Belediye on altıda arkadaşlar Usta bir, Usta iki, ne bileyim o civarlarda takılırsanız, hangi orduyla saldırırsanız saldırın milyonluk ganimet geliyor arkadaşlar. Ya da belediye on beşte de aynı şekil Kristal üç, Usta iki mi üç mü? Kristal bir, Usta üç. Aynen o civarlarda çok güzel ganimetler geliyor. Kupanızı düşerseniz. Ben neden kupa düşmüyorum? Şu an ganimete ihtiyacım yok. Sadece duvarlar kaldı. Duvarları da zamanla hallederim diye düşünüyorum. Sonrasında Belediye on dörtte de aynı şekilde arkadaşlar. Belediye on üçte de aynı şekilde. on ikide de aynı şekilde. Ta ki belediye ona kadar. Belediye ondan sonrasında altların şeyleri değişiyor arkadaşlar. Hani zaten kristale falan zar zor çıkıyorsunuz. Kristale çıkmanıza gerek yok. Altın liginde de ganimet bulabiliyorsunuz. Hani bu şekilde ilerlerseniz güzel ganimetler bulabilirsiniz. Bilginiz olsun. Hani kupa kasayım, verdiği bonuslarla uğraşayım, her savaş üçlük atmaya çalışayım. Hani bunlara hiç gerek yok. Sadece okçu barbar bile yaparak çok güzel ganimetler kazanabilirsiniz, elde edersiniz. Bilginiz olsun. Yani ganimet aralığı kristal ya da usta. Kristal usta belediye binanıza göre. Hani belediye binası düştükçe ona kadar hani kristale, kristal ikiye kadar inebilirsiniz. Belediye binası yükseldikçe işte usta üç, usta iki falan. Bu şekilde ilerlersiniz. Ben çok konuştum arkadaşlar herhalde yine. O halde bir videomuza geçelim. Direkt üçlüğümüzü atalım. Üçlük de atsak da atmasak da bu videoyu sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ben gözüme bir köy kestirdim. altıncı sıradaki köyü kestirdim arkadaşlar. Nasıl bir saldırı stratejisi uygulayacağız buraya?
Şu alt taraftan tazımızı bırakacağız. Tazı buradan gidecek. Şu hava savunmasına veya şu hava savunmasına gidecek. Buradan direkt de zeplinimizi bırakacağız abi. Zeplinimizi şu iki cehennem kulesi ile klan kalesi arasında indireceğiz. İnşallah elektrotitan çıkmaz. Çıkarsa yandık. Naneyi yedik açıkçası. Hemen burada kaya saçarları şunu alabilirsek alacağız. İnşaatçı kulübesini, diğer inşaatçı kulübesini, şu kaya saçarı, buradan bomba kulesi, monolit, belediye binası, sonrasında buradaki kartal topuna ulaşır mı bilmiyorum. Şuradaki işte X'yi, bu X'yi, cehennem kulesi, buradan alt altarlarını, alter mi altar mıdır neyse bunları yok edeceğiz ama kraliçeyi falan indirirler mi bilmiyorum arkadaşlar. Bakalım sizlerle birlikte göreceğiz. Böyle bir plan çizdim. Böyle bir şey uygulayacağız. Bakalım olacak mı olmayacak mı deneyip göreceğiz. Birlik büyü, hero falan fişman, cart curt her şey tamam abi. Zeppelinimiz de varmış zaten. Ordumuzla birlikte tamam, sıkışma, gecikme, gücükme falan yok. Saldır diyoruz abi. Çok hızlı bir şekilde saldıracağım arkadaşlar. İki parmağımı da kullanmaya çalışacağım. Hemen şuradan abi tazımızı attık. Tazımızın peşine hemen görünmezliği alalım. Hop, görünmezliği şurada atalım, indirdim. İki tane klon, bir tane daha görünmezlik. Bir adet öfkeyi patlattık abi. Hemen hızlı bir şekilde bir tane daha attık. Görünmezlik bir, iki, üç, dört. Hızlı saydım. bir, iki, üç, dört. Attık abi hemen. bir, iki, üç, dört. Attık hemen. bir, iki, üç, dört. At, atamadık. Bina inmedi arkadaşlar. Muhtemelen tekte mi kalacağız abi? Yine. Sıfır sıkıntı. Bozmuyoruz sinirleri. Şu alt taraftan hemen saldırıyoruz. Çünkü kare bir düzen. Hızlı bir şekilde içeri gireceğimizi düşünüyorum. Şuradan da hemen şampiyonumuzu atalım. Okçu kulelerini tutacağım abi elimde. Korucu biraz daha içeri girsin. Hop, bir özellik patlattık. Aldık mı bilmiyorum ama şeyleri, orman binicileri almışızdır inşallah ya. Gerçi şimdiye kadar almışız, evet. Binayı alırız muhtemelen ya inşallah. Kraliçe de içeri girdi. Hop, şuraya bir tane okçu bırak. Bina insin abi. Bina indi. Orta alanda bize zarar verebilecek çok bir tane şey kaldı. Cehennem. Cehennemi de alacağız. Kralın otomatik gücü basıldı. Sağlı sollu köy ilerliyor. Abi üçledik, görüyor musunuz? Bak.
Binayı indiremedik ama köyü üçledik. Ezik miydi köy bilmiyorum ama güzel bir saldırı mı oldu? Güzel mi saldırdı? Kare düzen abi. Hani sağa sola şey yapma riski yok. Şampiyon da ayakta. Kraliçenin de özelliği duruyor. Temiz bir üçlük geldi abi. Şampiyon ayaktaysa zaten arkadaşlar hiç problem değil. Süreyi hiçbir şekilde şey yapmayın. Düşünmeyin. Aşağıda şu yukarıda iki tane şey kaldı. Onları da şampiyon her türlü alacak arkadaşlar. Süreden yeme ihtimalimiz şöyle söylüyorum. Bağlantı koptu dese bile bura üçlenir abi. O derece söylüyorum <laughs> artık. Son iksir toplayıcı da iner. Bu savaş da burada biter. Natano köy. Evet arkadaşlar, bu video bu kadarlık. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz bu videoyu bir like atın. Kanala da abone olmayı rica ediyorum. Unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.